Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün enerjim çok yüksek. Feci şekilde XY'yi oynayasım geldi. Böyle de sağlam bir deste buldum. Tam %60 kazandırma oranı var. Artık hazırsanız ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Axel geldi karşımıza. Adama bol şans diyelim. Arkadan bir elektro ruh bırakalım. Ana kuleyi açtırsa da sıkıntı yok. Zaten oynadığımız deste XY destesi. Şimdilik bir Tesla falan bıraksak mı? Adamın destesini mi öğrenmeye çalışsak onu düşünüyorum. Yani bir tık sağlı bir Tesla bırakalım. Savunma iskeletlerle değil de şövalyeyle yapsak. Tamam, okçumuz ölsün, önemli değil. Tesla açılsın, sıkıntı yok. Onu kestik ama acaba bir atak yapsak mı? Neden sinir oldu? XY'yi oynuyorum diye. Demek ki bu adama XY'yi anti arkadaşlar. Çok güzel. Eyvah diyor. Biz de eyvah diyelim. Şu an anlamsız emojiler atıyoruz birbirimize karşı. Alev topunu atmak istemedim. Daha güzel bir pozisyonunu bekletebiliriz. Tamam, soldan bir iskeletler. Sonrasında şöyle bir tomruk bıraksak. Neden sevindin lan? Şöyle bir okçular falan da bırakalım. Olabildiğince hasar yemek istemiyorum. Sağ taraftan biraz hasar verdi. Daha fazla şövalye falan bırakmayalım. Onun yerine bir atak yapsak X ile. Bir kare geriden bıraktım. Bir de iskeletler atalım. Devam. Eyvah eyvah eyvah. Ya zaten iki ihtimal vardı. Ya Pekka destesi kullanacaktı ya da köprü spam. Köprü spam olsa belki bizim için daha da iyi olabilirdi. Şuradan bir şövalye bırakalım. Tamam, sonrasında bir tomruk. Artı bir de elektro ruh bıraksak. Elektro ruh biraz daha oyalar onları ama. Ama Pekka öl be, öl be, obezite şerefsiz şişko hadi be. Ama nedir bu böyle be kardeşim? X'yi sana 1000 tane vurdu bu. X'nin hasarı 1-1-1 hasar mı veriyorsun ya? Neyse, sakinliğimizi koruyalım ki maçı satmayalım. Arkadan bir evrimli okçu, yandan bir öpücük atıyor. Hemen karşılık veririm bu tarz durumlarda, hiç dayanamam. İskeletleri şuraya atmayacağım. Belki oklar çarpma tarzı bir şey varsa orayı bekliyordur, tahmin edebilir. Tamam. Adamda hem elektro büyücü hem cellat var. Yani garip bir ikili. Alev topunu atalım. Bir yandan alev topuna dönmeye başlayalım biz. Güzel. Evrimli okçu orada güzel iş yapacak. Soldaki okçunun vurmasına izin verirsek güzel bir üstünlük sağlayabiliriz. Güzel. Bunların hasarı da yüksek. Arkadan bir şövalye önüne kesinlikle Pekka atacak. Hemen bir X'yi atalım ilk önce. Tamam. Pekka bekliyorum köprüden ama basacak mısın? Tamam, basmadı herhalde X'yi kurduğumuz için. Yani bir iskeletler falan atalım. Arkadan tekrar okçu. Evrimli okçuyu çevirmeye çalışalım hızlıca. Zaten soldan mı saldırsam sağdan mı onu düşünüyorum. Şimdilik şöyle bir Tesla bırakalım. Devam. Hemen bir X'yi atsak. Sağdan atak yapamasın bir yandan. Yalnız o Pekka'yı çevirecek işte. O çok sıkıntı. Neyse, şövalye falan beklenmedik iş yapabilir belki. Bir elektro ruh. Elektro büyücü gelecek gibi hissediyordum ama evrimli cellat attı. Sağı iskeletlerle savunalım. Sonrasında hemen bir tomruk. Abi şu kadar defans yaptım ama götümü mü vereceğim bu X'nin çalışması için? Benden beklenen nedir ki şu an? Eyvahlar olsun. Neyse, şimdilik bir şövalye bırakalım. Ondan sonra tekrar bir X'yi denesek mi? Deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir evrimli okçu bırakalım. Tamam. PK'yı çevirdi yalnız. PK'sı gene döndü. Bir elektro ruh bıraksak. Yani kuleyi görmesi çok güzel oldu. Şuradan bir iskeletler.
Güzel hasar verdik. O yüzden iyi oyundu diyor. Şöyle bir şövalye. Evet ben amama koydum diyor. Ağzım diyor açık izledim senin oynayışını diyor. Halbuki biz çok üst düzey oynamadık. Adam çok böyle ezik aşağılık bir şekilde oynadı ama olsun, bizi demek ki çok gözünde büyüttü. Şöyle bir X'yi bırakalım. Devam. Şuradan bir iskeletler falan bırakalım. Köprüde biraz bunları oyalamakta fayda var. Soldan bir şövalye bıraksak. Sağdan bir okçular. İlk önce bir elektroru. Devam. Sonrasında şuradan bir Tesla bırakalım. Bir de iskeletler bırakalım. Okçular hala yaşıyor. Bizim için bir sıkıntı yok. Adam şu an ne çıldırıyordur ha. Bak nasıl orospu çocuğunun çıldırdığını nasıl tahmin ediyorum. Görüyorsunuz değil mi? Efsane bir savunma yaptık. Şöyle bir X'yi bıraksak mı acaba? Tamam, sağdan bir X'yi bırakalım o zaman. Sonrasında bir şövalye. Soldan savunmayı ben her türlü yaparım. Haydut falan atarsa sağdan hemen öldürüp güzel bir şeyler çıkartabilirdik. Tamam. Bir evrimli okçu bırakalım. Sonrasında bir tomruk. Hemen şöyle bir elektroru. Devam. Bir iskeletler. Yani şuradan bir şövalye bıraksak. Tekrar okçular. Köprüden koçbaşıyla falan girecektir muhtemelen. Onun hesabını yapıyordur o şu anda. Yine sağdan bir sayı. Biraz bununla dalga geçelim böyle. Agresif oynayalım. Tesla atalım. Ya daha çok trollüyorum adamı şu an. Yalnız bu sağdan elektro falan atabilir. O yüzden bir şövalye. Şöyle bir alev topu. Dediğim gibi rahat oynamakta fayda var. Bir elektroru, sonrasında bir okçular. Sırf sinir olsun diye böyle oynadım ama yine de güzel savundu bir yana. Gerçi sürekli köprüden kart spamladı. Başka yaptığı bir şey yoktu. Şöyle Tesla ile erkenden şunun kalkanını kırıvereceğim. Evet. Bir alev topu tahmini yaptı herhalde. Belki oraya Tesla falan atarız <laughs> diye düşündüyse. Bunlar bile düşünebiliyor arkadaşlar. Botlara da güncelleme geldi. Alev topunu atalım. Bu erken ölsün. Cellat'ı erken öldüreceğimizi beklemiyordur. Hemen de bir tomruk. Kuleye gene kilitleyelim. Evet. Adamın bayağı canını sıktık lan. Bir de tokmak emojisi atalım artık. Ondan sonra iyi oyundu diyelim. Tamamdır. Bir diğer rakibimizi bulduk. Adama bol şans diyelim. Şimdilik defansif bir X'yi kuralım. Bol şans diyorum, adam gülüyor lan. <laughs> Ne kadar garip bir tip. Uzun zamandır bu arada X'yi kullanmadım ya. Özlemişim bunu kullanmayı. Hani X'yi tam şey arkadaşlar, böyle tadımlık oynayacaksınız. Arada bir, hani böyle haftada bir, bilemedin 2 haftada bir, sezonda bir falan oynamak çok daha mantıklı olabiliyor. Bir şey atmayacağım burada. Gereksiz iksir harcamayalım. Arkadan bir şövalye bırakalım. Ama mesela main desteniz yapıp sürekli bence kesinlikle X'yi kullanmayın. Acayip bir sabır istiyor. Maçlar sürekli uzatmalara kalıyor falan. İnsanın böyle ruhunu bunaltıyor oynarken demek istediğim. Aslında X'ini tekrardan çevirdim ama korkarım ki adam muhafız destesi oynuyor ve o yüzden bu kadar gülüyormuş orospu çocuğu. Ben şimdi olaya ayıldım biliyor musunuz? Adam muhafız oynuyor ve zehri de var. Ulan zaten karşıma gelmesinden korktuğum iki deste var. Birincisi muhafız destesi, ikincisi kraliyet devli bir yıldırım destesi var ya o. Muhafızın karşımıza denk gelmesi acayip kötü oldu. Sollu bir Tesla bırakalım.
Yani umarım muhafızı yoktur falan diyeceğim de mümkün değil arkadaşlar. Ateş ruhu Tesla'yı hiç atlayamasın. Hemen bir iskeletler bırakalım şöyle. Sağdan bir atak falan da deneyemiyorum. Bunu nasıl yakalayacağım bilmiyorum. Evrimli okçular dönsün belki işimize yarar. Arkadan bir okçular bıraksak. Tamam, şöyle bir alev topu artı elektroru. Olabildiğince hasar yemeyelim. Hatta hiç hasar yemedik. Çok güzel. Hani şu an gerçekten şöyle bir mucize bekliyorum. Adam muhafızsız böyle bir deste oynasın falan diye ama destesini çok rahat tahmin ettik zaten. 2x'te falan şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Buradan yapacak bir şey yok. Çok ekstra oynamamız lazım. Defansif X'yi bıraksak bu sefer zehir atıyor. Arkadan bir şövalye bırakalım. Köprüden okçu bassak mı şu an gereksiz mi olur? Arkadan bir iskeletler bırakalım. Okçuları ikiye bölelim. Bir taraftan zehir falan atar belki. Soldan bir elektroru. Yani şöyle destemiz dönsün diye bir tomruk atabiliriz. Sağdaki okçumuz devam ediyor. Soldan bir şövalye. Beklemediği anda girmek istiyorum ama alev topuna şimdiden dönmeye başlasak daha iyi olabilir. Devam edelim. Evrimli okçumuz yaşıyor. Okları henüz dönmedi. Bir Tesla bırakalım. Heh, şövalye iskeletle birlikte biraz vurdu. Güzel. Bir iskeletler bırakalım şimdilik. Sonrasında tekrar bir okçu bırakıyorum. Adam muhafızını attı bile artık. Dayanamadı daha fazla. Ateş ruhu çıkmak üzeredir. Hemen bir tomruk muhafızlarının da zırhını kıralım orada. Alev topunu elimden çıkartmıyorum. Devam edelim biraz. Köprüde şöyle iki tanesini yesek benim için efsane olacak. Güzel. Fırın zaten öldü. Şöyle bir iskeletler falan bırakalım. Çok çekişmeli, çok sıkıntılı bir maç aynı zamanda. Bir şövalye de bırakalım. Yani şu anki savunmalardan iyi çıktık ama daha bakalım neler yapabiliriz. Sağdan verdiğimiz hasara bir tık güveniyorum. Evrimli şövalyeye fazla iksir harcarsa bir şansımız olabilir ama hemen bir muhafız atacak. Biz okçuları çevirelim o yüzden. Evrimli okçuyu attım şöyle. Tamam, devam. Bir tık korumayı deneyelim. Şöyle bir şövalye bıraksak. Güzel. Zamanında bir şövalye. Sağdan atacağım arkadaşlar tomruğu. Kuleye hasar verelim. Onu bırak be orospu çocuğu X'yi be. Lan biraz bari bir şeylere vuraydın lan. Aha şövalye gidiyor. Bir tane vur oğlum hadi. İkinci gelir mi? Ah be olsun aslanım benim. Sen elinden gelenin en iyisini yaptın. Soldan domuzcuklar gelirse alev topu atacağız. Gelmezse hiçbir şey. Hemen bir şövalye bırakalım buradan. Gayet iyi, gayet iyi. Tamam. Sonrasında okçuları arkadan ikiye bölelim. Bir tomruk da bırakalım. Oğlum adam çok ağır geliyor beyler. Ne yapacağız? Bir elektroru. Sonrasında şöyle bir evrimli şövalye bırakalım. Tekrar okçu bakalım okları nasıl kullanacak göreceğiz. Sonrasında bir tomruk. Ateş ruhunu da bedavaya kesmiş olalım. Yani bir şekilde iyi de oynuyoruz ama bir iskeletler. Savunmayı kurduk. 3x'te çok daha barzo bir şekilde üstüme gelecek. Adamda oklar olmasa en azından evrimli okçuları falan hani diyordum bir yerde kitlerim belki de. Öyle bir imkanım da yok. Tamam, arkadan bir şövalye. Tesla'mız yaşıyor. Sonrasında bir elektroru. Hemen okçuyu böl ikiye. Soldan bir tomruk. Sağdan bir iskelet. Tamam, şöyle bir şövalye. Hemen bir Tesla. Tamam. Şöyle bir alev topu. Çok güzel bir alev topu bu.
Yani elektro ruh, tomruk. Güzel. Ateş ruhu da çıktı. Bir iskeletler. Son 30 saniye hocam bitir maçı. Bir okçular. Of. Okçu vur lan şuna. Bir müdahale etmedim de bir şövalye atalım. X'yi defansif bir X'yi. Devam. Sonrasında bir elektro ruh. İskeletler atalım. Oklar hala gelmedi. Şimdi geldi. Tekrar bir okçular o zaman. Hocam alma şansım çok yüksek. Sağdan alev topuna dönmeye başlayalım. Ben iki tane alev topu atacağım. Adam da domuzcukları elinden çıkartır artık. Tamam. Şöyle bir iskeletler. Hemen bir okçular. Alev topunu kuleye atmamıza çok gerek yok şu an ama. Bir Tesla bırakalım. Tamam, yine de kuleye atalım alev topumuzu. İyi oyundu diyelim hocam. Aldık maçı. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu muhafız destesiyle oynayıp zor alıyorsun. Allah belanı versin. Neden seviniyorsun? Niye susayım? Ya doğurmayın kardeşim, doğurmayın ya. Lan şaka gibi, gerçekten şaka gibi. 5-6 dakika boyunca o kadar böyle savunma yap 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 böyle o kadar uğraş uğraş uğraş. Hiçbir boka yaramadı lan. Hani orada alev topunu kuleye atmak yerine zaten kuleye varamadı alev topu, süre yetmedi. En azından savunmada kullansak alev topunu veya tomruğu çevirmiştik. Tomruk atsak savunmada yine maçı vermeyeceğiz. Hani böyle adam kendi almadı maçı arkadaşlar. Biz elimizle teslim ettik. Sattık amına kodumun maçını sonunda ona sinir oluyorum. Ya bir de böyle adi bir orospu çocuğuna yenildik ya, gerçekten canım sıkılıyor. Adam şey demiyor ulan rezil oldum zaten. Hani ben muhafız kullanıyorum. Adam X'yi oynuyor. Ona rağmen son anda bir tane hata yaptı maç boyu da. O şekilde böyle maçı aldım demek yerine orospu çocuğu hala gülüyor böyle sus işareti falan atıyor ya bana. Ben o yüzden sinir oluyorum biraz da. Ya alev topunu pek atmak istemiyordum ama şimdi bir iskeletler mecbur bir alev topu. Şöyle bir okçular. Yapacak bir şey yok. Kuleye hasar yememeye çalışıyoruz. Bir de elektroru. Tamam, en azından okçular pek hasar yemedi. Adam iksir harcamak zorunda. 5,5 dakika boyunca o kadar güzel oynadık ki. O kadar üzüldüm ki o maçın gitmesine. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu an önümüzdeki maçlara odaklanalım ki daha fazla maç satmayalım. Arkadan bir şövalye bırakalım. Tamam, adam da arkadan şövalye bıraktı. Atak yaparsa Tesla ile falan savunma olabildiğince yaparız. X'e atmak istemiyorum. Bunda zehir kesinlikle vardır zaten. Şu anlık bir tomruk falan atıp kuleye hasar verelim. Topu erken keselim evrimli okçuların yardımıyla birlikte. Okçuları bilerek geriden attım. Okçu kraliçeyi hemen kitlemesin diye ama bu sefer de alev topu atıyor zaten. Yapacak bir şey yok. Tesla'yı şöyle atalım. Bu sefer arkaya doğru atacağını düşünüyordum köstebeği ama atmadı. Hayret. Bir elektro artı iskeletler olabildiğince hasar yemeyecektik ama güzel bir kartopu. Gerçi adam kartopunu güzel <laughs> kullanmasına rağmen yine hasar yemedik. İyi oyundu falan diyelim. Biraz adamın psikolojisiyle oynayalım ki belki bu şekilde maçı kazanabiliriz. Okçuları atalım, bir yandan evrim dönmeye başlasın. Okçu kraliçe falan gelir mi şöyle acaba? Gelmeyeceği belliydi gerçi. X'yi koysak doğrudan okçu kraliçe atacak muhtemelen. X'yi atalım. Okçu kraliçe geldiği gibi hemen bir şövalye bırakalım burada. Soldan bir elektroru. Tamam. Sonrasında bir iskeletler. Güzel. Bir okçular. Bekleyeceğiz biraz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi bir tomruk atalım şöyle. Yani en azından hasarda adamın önüne geçtik. İyi tarafından bakalım. Bir şövalye bırakalım. Gereksiz bir risk almadık. Sağdan tekrar aynı şekilde risk alsak bu sefer işe yarar mı diyeceğim de adam bu sefer bekliyordur yapacağımız hata.
Soldan bir Tesla bıraktım. Sonrasında bir iskelet de atalım. Hemen sağdan devam edelim. Mecburen bir elektroru daha az hasar yemek için. Güzel. Evrimli okçuyu bırakalım. Tomruk atsak da hiçbir işimize yaramayacak. Alev topunun özelliği de okçunun birini de öldürdü ya. O çok kötü oldu. Neyse hala hasarda çok yakınız. Şöyle bir şövalye bırakalım. Erken özellik bassın diye iskeletler atalım. Şövalyeyi hemen vurmaya başlamasın en azından. Güzel bir şekilde canını yedik. Hemen bir X'e tekrardan. Tamam artık savunma yapmayalım yoksa kaybederiz. Şöyle bir elektroru. Biraz bekleyip bir tomruk atacağız. Tamam atalım tomruğumuzu. Bir iskeletler bıraksak peki nasıl olur? Okçu kraliçe gelebilir hemen bir şövalye. Tamam top da olur. Benim için hiç sıkıntı değil. Bu sefer kuleye biraz vuracağız artık. Çok güzel be. Yani bir yerde yakalayacağımızı bekliyordum da güzel oldu ama istediğim hasarı hala çıkartmış değilim. Bekle bir elektroru. Tamam. Tekrar bir X'e. Bu sefer alev topu fırsatı veriyoruz ama yapacak bir şey yok. Vermemiz de lazım bir yandan. Şöyle bir şövalye. Devam. Alev topunu kraliçeyle beraber atsak işimize gelir mi? Deneyelim şansımızı. Sonrasında bir elektroru. Tamam. Yani özelliği zamanında bastı. Bir okçular bırakalım. Soldan bu sefer köstebek gelebilir yine ama. Şöyle bir Tesla. Sonrasında bir iskelet tam köstebeğin çıkacağı alana. Kartopu falan çevirebilir. O yüzden bir şövalye hiç hasar yemeyelim. Efsane bir savunma daha geldi. Alev topuna bir yandan dönmeye başlamamız lazım. 3x'e girdik. Adam sürekli artık çevirecek bu arada. X'e atsak pek işimize gelir mi? Bir okçular alev topunu kullansın. Ondan sonra bir X'e atalım. Güzel. Hemen bir de iskeletler. Şöyle bir şövalye. Sonrasında bir elektroru. Ne olur kuleyi gör. Bir okçular. Güzel. Bir alev topu. Bunu beklemiyordur. Bunu kesinlikle beklemiyordur. Hatta bir de tomruk atalım öyleyse. Biraz vur. Oh, çok güzel kitledik. Ulan adamı o kadar böyle yakalamak için uğraştım ki. Adamın destesi dönmeden biz alev topunu döndürüp iyi oyundu diyelim. Lan niye gülüyorsun orospu? Seni işte domalttım. Tamam iyi oyundu. Bu arada arkadaşlar geçen 2-3 gün video atmadım. Yorumlarda görüyorum abi Silivri'ye mi gittin, cezaevine mi girdin falan filan diye. Videolarda böyle benim sövüp durduğuma bakmayın. Ben bu kahpeliğe, bu şerefsiz sisteme isyan ediyorum aslında oyun oynarken. O kadar al işte bak. Bak ne kadar haklı küfrediyormuşum mesela. Anlaşılıyor değil mi? Ha istesem bu kadar denk gelmez. Bak arda arda 4 maçta 2 defa zaten şey denk geliyor karşımıza. Bu orospu çocuğu destesi işte muhafız destesi. Sinirden ismini unutuyorum. Hani yok söyle hapislik bir şey falan yok yani. Bir gayrimeşru bir adam değiliz ama bu orospu çocuğu sisteme dediğim gibi dayanamıyorum bir yerden sonra. Kanıma dokunuyor çünkü. Çok anti atıyorlar, çok şerefsizlik yapıyorlar. Zaten oyun biliyorsunuz zamanında gelip benim kanalıma bile ihtar atmıştı. Hem de shorts videomu atmıştı. Ben buraya fotoğraf olarak koyarım, bilmeyenler belki vardır. Bir tomruk atalım zamanda iskeletler tekrar çıkmadan.
Tamam, çok güzel bir zamanlama. Bir iskeletler. Elektro ruh da atalım. Ne işimize yarayacak bilmiyorum. Adam muhafızlar olmadan bile savunmasını rahat bir şekilde yaptı. X'e ne vuruyorsun oğlum sen? Senin hasarın bu X'e Supercell ekibi. X'e birazcık şey getirin kardeşim. Bak buff getirin. Orada 2 tane gobline 20 tane vuruş yaptı. Hala ölmedi o goblinler. Hani goblinler çok güçlü olmadığına göre demek ki X'in hasarı biraz fazla düşük gibi geldi bana, bilmiyorum. Hani bu Supercell ekibi anlasın diye de salağı anlatır gibi anlatıyorum ama yine anlamayacaklardır muhtemelen. Az önceki muhafız maçını kaybettik. En azından bu maçı kazanırsak bizim için çok güzel olacak. Evrimli şövalyeyi bırakacağım. Olabildiğince okçuyu koruyalım. En azından fazla iksir harcamak zorunda kalsın. Sağdan bir çete gelir mi veya soldan? Soldan bir tomruk atalım. Tamam, işimize gene de yaramış oldu. Sıkıntı değil. Şöyle bir Tesla bırakalım. Ondan sonra bir iskeletlerle şunların dikkatini dağıtalım. Devam. Şöyle bir elektro ruh da bıraksak. Şövalye atmamıza fazladan gerek yok bence. Yani güzel bir savunma yaptık. Artık 2x'e de girdik yalnız. Adam daha barzo şekilde üstümüze oynayacak. Arkadan bıraktım okçuları. Tamam, şövalyeyle yapalım savunmamızı. Gereksiz yere tomruğu kullanmak istemedim. Hemen bir Tesla bırakalım ortalığı. Defansif bir X'yi kursak, hatta iki tane defansif X'yi falan kursak işimize yarar mı diye düşündüm bir yandan ama. Bir tomruk bırakalım, tekrar iskeletler çıkacak. Eyvah eyvah. Soldan bir okçular. Sağdan bir elektro ruh artı şövalye. Elektro ruh şeylerle birlikte tam atla artık be adam. Şuradan tomruğu atalım. Şuradan bir iskeletler bırakalım. Bir evrimli okçular atalım. Elektro ruh. Tamam, şöyle bir şövalye. Elektro ruh atlamadı ama. Neyse. Telafisi olacak hasarlar yedik. Önemli değil. Artık bir X'e atalım. Muhafızı tekrardan çevireceğini biliyorum ama ne yapayım arkadaşlar? Yani. Muhafızların kalkanını kırmak için gelecektir muhafız. Hemen bir tomruk atalım. Sonrasında şöyle okçular artı bilmem ne ne atabiliyorsak. Güzel. Biraz kuleye vurabilecek misin? Hayır değil mi? Evet, iskelet falan sıçtı son anda orada. Çok az da olsa vurduk işte, ne yapalım. Acaba sola çete gelir mi? Çeteyle birlikte okçuları tutmak isteyebilir. Güzel bir tahmin ama istediğim gibi gitmedi. Okçuları atalım. Tekrar bir Tesla bırakalım. Bir iskeletler bırakalım. Şövalye. Köprüden yavru ejder falan basacaktır. Evet biliyoruz ama yani yapacak bir şey yok. Adam zaten tahmin edilebilir bir adam ama bizim elimizden gelecek bir şey yok bunlara karşı. Tekrar bir Tesla. Okçuları da korumuş olalım. Savunmamız güzel. Alev topuna birazdan dönmeye başlarız. Şuradan bir iskeletler. Yani gereksiz bir öfke attı. X'e atsak da muhafızları çevirmiş olacak ama bir şövalye bırakalım evrimli bu sefer. Bir kere de yetiştireme lan orospu çocuğu. Bir kere de amına kodumun ibinesi seni. Seni ibine seni. Seni resmi ibne böyle. Bir iskeletler. Artık kuleye odaklan. Odaklan kuleye odaklan. Odaklan kuleye. Çok güzel yavru ejderi bitirdim. Amına koydum işte. Şerefsizi kafire böyle al aşağı ettim. Evet. Çok güzel yakaladık. Oh be. Ya oh be yani lanet olsun bu muhafız destesine be kardeşim. Neymiş bu böyle be? Ne bıktırdınız lan bizi?
Buna da yenileceğim zannettim bir an böyle. Hiç yani sürekli aynı şeyi çevirip çevirip duruyor ya. Tamam devam. Heh, tomruk artı alev topu yapsak eline vermiş oluyoruz. Tekrardan tokma atalım. Hatta bir de vites topuzu götüne girsin emojimizi de atalım. Rahatlayalım. Evet arkadaşlar, normalde videoyu kapatacaktım ama bir şey merak ettim. Bir maç daha atsak acaba tekrardan karşımıza muhafızlar gelir mi? Adam fırınla başladığına göre herhalde muhafızlar denk gelmedi bu sefer ama bakalım göreceğiz. Hemen de umudu kesmeyelim. Şöyle bir elektro ruh bırakalım. Alev topunu doğrudan kullanmak istemiyorum. Şimdi bir tomruk atsak. Yani Tesla atmaya gerek yok. Onun yerine bir şövalye bırakabiliriz. İskeletlerden zaten bir hasar yemeyeceğiz. Şimdi bir iskeletler. Bir Tesla. Tamam. Elektro ruh. Artı bir tomruk. Elektro ruh atlarsa benim için daha da güzel olur. Efsane bir savunma yaptık. Çok gereksiz bir sarmaşık attı aslında. Çok iksir harcadı. 2 iksiri falan var şu an. Hemen sağdan girelim. Devam edelim bakalım. 2 iksire de yaramaz attı gerçi. Yaramaz orada çok iş yaptı. İskeletler de öne geçmese bari diyecektim. İyi bari geçmediler. Tesla yaşıyor ama çok güzel lan. İkisine de birer tane vurdu. Sağdan şövalyeyi güzel yakaladık. Sağlam bir hasar verdik. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Hemen bir okçular artı elektro. Evet herhalde sinirlendi biraz hasar yedi diye. Normal olabilir. Elektro atlarsa bir problem yok. Güzel. Tekrar bravo diyor. Adam biraz sinir oldu ama sinir olması benim için daha iyi. Artık hata yapabilir. Defansif X'yi dikmeyelim. Fırın kullananlar genelde zehir falan da kullanıyorlar ya. Birazcık risk alalım. Ciddi misin? Ne alaka oğlum muhafız? Nasıl oldu bu? Hiç de muhafız destesine benzetmemiştim. Bir şövalye. Filiz Kemal'i de çekebileceğiz mi oradan? Hayır. O kuleye çok tatlı bir şekilde gidiyor maşallah. Ya kuleye sen gitsen olacak. Seni adam yerine mi koyacağız sanki? Senin vurduğun hasarın damını yurdunu sikeyim ben. Evet adamda muhafız olduğu hiç aklımın ucundan geçmezdi ama varmış. Bir evrimli okçu atalım. Biraz darlamayı deneyelim. Zaten 2x'e giriyoruz. Yani şu an önemli bir atak yapamaz. Okçuların hiçbirini öldüremedi. Evrimli şövalye güzel tanklayacak. Yani en azından fırını öldüreceğiz. Biraz daha tanklarsan yürü biraz. Yani tamam gene de güzel hasar verdik. Şövalye bir tık daha yürüse iyice hasar farkını da açacaktım ama şuradan bir Tesla bırakalım. Tomruk atmayalım. İskeletler desteği dönsün diye atıyorum. Öyle başka bir amacım yok. Arkadan bir şövalye. Defansif X'e geçsek mi? Bir yandan da alev topuna falan mı dönmeye başlasak diye düşünüyorum. X'yi atalım. Yalnız arkadaşlar bak oyuna odaklanmaktan konuşamadım da oyundaki ahlaksız orospu'luğunu görüyorsunuz değil mi? Yani kaç el arda arda mesela geliyor muhafız. Şuradan bir iskeletler sonra bir şövalye. X'e yine koruyalım. Tamam sonrasında bir tomruk. Şöyle alev topunu kuleyle beraber atalım hem de adamın evrimli fırını bedavaya ölmüş olsun. Okçunun biri hala yaşıyor. Gereksiz oynadı. Bir arkadan bir okçular bırakabiliriz. Gayet güzel. İskeletleri beleşe savunmuş olduk. Şimdi bir X'yi denesek mi diyeceğim ama bu da hata olur mu? Ama bir yandan da evet hata olur. Devam edelim. X'yi ölürse yerine yenisini dikeceğiz. Şöyle bir X'yi bırakalım. Soldan çok hasar yemişiz ama sağdan daha ciddi gelecek. Şöyle bir tomruk bırakalım. Tamam. Arkadan bir evrimli okçu. Sonrasında bir şövalye.
Birazdan elektro ruhu falan atsak mı? Bir tık erken mi attık sanki? Evet, bir tık erken attık. Tamam, bu kadar hatadan hiçbir şey olmaz. Sağdan daha fazla hasar yedik ama oyun yönü sol bizim için. Devam edelim soldan. Bir iskeletler. Sonrasında bir okçular. Savunmayı kuvvetli yapalım. Hemen bir şövalye. Tamam. Sağdan zamanında bir tomruk atalım. X'yi kuleyi gör Allah aşkına. Hadi be oğlum, hadi bakalım. Çok odaklan, odaklan artık. Tekrar muhafız döndürmesine izin vermemeliyiz. Deneyelim şansımızı. Öldür artık şu fırını. Çok güzel. Hemen bir iskeletler. Bunu da domalttık. Supercell ne oldu? Sizin tokmakçıları arda arda domaltıyorum bugün ya. İnanılır gibi değil vallahi. Neler yaptım size değil mi? Şöyle bir şövalye. Tomruk atalım. Olabildiğince az hasar yiyelim buradan. Alev topuna dönmeye başlayacağım artık. Hemen köprüden bir muhafız hata yapmak zorunda ama bu onu muhtemelen akıl edemeyecektir. Biz hızlı hızlı destemizi çevirelim. Vallahi hala muhafız atmak için bekliyor adam. Tamam, zaten sağdan daha fazla hasar yedik. Sağdan bir tomruk, soldan bir alev topu şöyle. İyi oyun değildi be. İyi olan bendim. Hiç iyi oyundu demeye gerek yok. Tamam, alkışla, ben de sana daha fazla toksiklik yapmayayım ama oyun çok orospu çocuğu. Evet arkadaşlar, destemiz buydu. Maçlarımız böyleydi. Bu desteği de tavsiye etmiyorum. Bu oyunu da tavsiye etmiyorum. Bu oyundan kendinizi uzak tutun ki en azından akıl sağlığınız yerinde kalsın. Yoksa bunların yapabileceği soytarılığın sonu gelmeyecek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.